Merhaba sevgili boğalar ve yükseleni boğa olanlar. 5-11 Eylül haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, evet gezegeniniz Venüs Terazi burcunda ilerlemesini sürdürüyor ve bu hafta 9 Eylül'de Jüpiter de Terazi burcuna geçecek ve 10 Ekim 2017'ye kadar 13 ay Jüpiter Terazi burcunda kalacak. Küçük şans ve büyük şans, her ikisi de şu an bu haftayla beraber sizin 6. evinizde ilerliyor olacaklar. Dolayısıyla iş imkanlarınız, çalışma koşullarınızda bir rahatlama olabilir. Mesleki alanda gelişme imkanlarıyla karşılaşabilirsiniz. İş ortamınızda günlük sorumluluklarınızı yerine getirirken daha fazla destek almanız, çevrenizden yardım almanız mümkün olabilir. Mesleki alanlarda eğitimle ilgili konular tabii ki bu alan Jüpiter sayesinde daha şanslı görünüyor bu dönemde. Ve günlük hayatınızda da bir rahatlama söz konusu olabilir. Sağlıkla da ilgili olumlu gelişmeler bekleyebilirsiniz sevgili boğalar. Ay geçişlerine baktığımızda evet ay pazartesi günü öğle saatlerinden itibaren Akrep Burcu'na geçecek ve perşembe sabahına kadar Ay Akrep Burcu'nda ilişkilerinizde daha hassas olabileceğinizi gösteriyor. Biraz daha iş birliklerine yatkınsınız bu hafta. Eşiniz, partneriniz ve karşınızdaki kişilerin beklentileri de genel anlamda hafta içerisindeki planlarınızı etkileyebilir. Perşembeden itibaren Ay Yay burcuna geçiyor. Özellikle Perşembe ve Cuma günü finansal konular ve bu alandaki bazı mücadeleler artabilir. Hafta sonundaysa Ay Oğlak burcunda özellikle Pazar günü kısa veya uzun bir seyahat düşünebilirsiniz. İletişim, ulaşımla ilgili hareketlilik artabilir. Keyifli vakit geçirmeniz mümkün görünüyor sevgili boğalar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.